Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ComfyUI'da LoRA nasıl kullanılır, bunu öğreneceğiz. LoRa'nın açılımı Low Rank Adaptation'dır. Yani düşük sıralı adaptasyon. Normalde kullandığınız bir modeliniz varsa bu modelden çeşitli istemlerle bir şeyler üretmesini isteyebilirsiniz. Modeliniz kimi zaman sizin istediğiniz özelliklerde bir görsel üretemeyebilir. Bu durumda büyük modelinizi eğitmek yerine size çeşitli ek parametreler sunacak LoRa'yı kullanabilirsiniz. LoRa'yı bir anlamda sizin istediğiniz özellikleri sağlayacak bir yama gibi düşünebilirsiniz. Şimdi gelin LoRA modellerini indirebileceğimiz bir siteyi tanıyalım. Sitemizin adı Civitai. Bu siteyi temel düzeyde daha önce sizlere tanıtmıştım. Daha önce çeşitli modeller indirmiştik. Şimdi yukarıda çeşitli kategoriler var. Tekrardan Models'a tıklayalım. Evet, burada arama bölümünde çeşitli sonuçlar çıkacaktır. Ben aramada çeşitli filtreler kullandım. Filtreleri açalım. Time period zaman diliminde month'ta yani ayda son ay içerisinde yüklenmiş olanları aratabiliriz. Bu tür uygulamalar çok sık güncellendiği için son zamanlarda arama yapmakta fayda var. Tabii tüm zamanları da aratabilirsiniz. Ancak paylaşılan uygulamaların güncellenip güncellenmediğini kontrol etmeniz gerekir. Model Types bölümünde LoRa'yı aratacağız. Ayrıca hangi modeli kullanıyorsanız o modelin türünü seçebilirsiniz. Stable Diffusion 1.5 modelini kullandığım için, örnekte bunu kullandığım için bunu seçiyorum. Siz diğerlerini kullanıyorsanız diğerlerini de seçebilirsiniz. Şimdi sol tarafta buradaki filtrelere göre çeşitli sonuçlar sıralanır. İsterseniz yukarıdan arama da yapabilirsiniz. Arama bölümüne sketch yazdım. Yani taslak. Diyelim ki taslak çizimlere benzer görseller oluşturmak istiyorsunuz. Böyle bir arama yapabilirsiniz. Sonrasında aratalım. Evet, yine sol tarafta arama seçenekleri belirecektir. Modeli belirleyebilirsiniz. Yine burada model tipini belirleyebilirsiniz. LoRa'yı seçelim. İndirilecek olan dosyanın formatını da belirleyebilirsiniz. Safe Tensor'ı örneğin seçebiliriz. Ayrıca yine kategorilere göre de filtreleyebilirsiniz. Örneğin aksiyon, hayvanlar, ünlüler, giyim, karakterler gibi. Aramalar bölümünde Pen Sketch adında bir LoRA modeli buldum. Şöyle bunları bir inceleyelim. Evet, görüldüğü üzere gayet güzel çalışmalar var. Örneğin şuradaki örneğin üzerine bir tıklayalım. Hemen sağ tarafta bu modelin nasıl oluşturulduğuyla ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Örneğin promptu vermiş, yani istemi, ayrıca negatif promptu da eklemiş. Bir altta da diğer meta verilerin bilgilerini paylaşmış. Örneğin Guidance 7, Steps 20, Sampler, Euler Ancestral, Seed vermiş. Ayrıca bir de Clip Skip 2 vermiş. Şimdi buradaki prompt'un, istemin sadece şu kısmını şöyle bir kopyalayalım. Diğer bölümü neden kopyalamadığımı daha sonra açıklayacağım. Kopyaladığımız istemi buraya yapıştıralım. Burada taslak tarzı bir çizim oluşturacağız. Tek bir kadının çizimini şöyle oluşturalım. Evet, sonucumuz dikkat ederseniz bu şekilde. Evet, web sitesine tekrar geldiğimizde buradaki görselin sizin istediğiniz özelliklere daha fazla sahip olduğunu görüyorsunuz. Böyle bir görseli oluşturabilmeniz için büyük modelinizi eğitmeniz gerekir. Ancak bu küçük LoRA modelini kullanarak çeşitli ek parametrelerle istediğiniz görseli oluşturabilirsiniz. Şimdi bu görselden şöyle bir çıkalım ve bu modelimizi indirelim. Evet, modeli indirebilmek için download butonuna tıklamamız yeterli olacaktır. İndirdiğiniz modeli ComfyUI Models LoRa's klasörü içerisine taşıyabilirsiniz. Sonrasında ComfyUI'yi yeniden başlatın. Şimdi çalışma alanına bir tane LoRA yükleyici düğüm ekleyebiliriz. Çift tıklayalım. Evet, Load LoRA diye aratırsanız en üstte oldukça basit bir LoRA yükleyici çıkacaktır. Ayrıca LoRa'ları beraber kullanabilmeniz için çeşitli düğümler de var. Bunları da daha sonra örneklendiririz. Ders çok uzun sürmesin. Burada Load LoRA yükleyicisini hemen buraya ekleyelim. Buraya ekler eklemez hemen burada Sketchy Safe Tensors'u tanıdığını görüyoruz. Şimdi bu LoRA yükleyicideki LoRA modelini bizim ana modele ek parametreler oluşturabilmesi için eklememiz gerekiyor. Şöyle yapalım. Buraları da biraz şöyle ileriye doğru alalım. Belli yerleri koparacağız. Örneğin bu modeli buradan koparalım. Klibi de koparacağız. Evet, şu şekilde. Y kalabilir. Sonra LoRA yükleyiciyi şöyle yukarıya alalım. Bunu bir miktar daha geriye alabiliriz. Şurada bir yerde durabilir. Burada modeli modele bağlayalım. Klibi de klibe bağlayalım. Sonrasında buradaki modeli modele KeySampler'a bağlayabiliriz. Ardından klibi de kliplere bağlayalım. Evet, işlem bu kadar basit. Ayrıca KeySampler'da bazı değişiklikler yapmamız gerekiyordu. Gelin bunları da yapalım. Evet, burada Guidance 7'de, Steps 20'de Sampler Euler Ancestor alalım. Bir de Clip Skip var. Bu şu anda eklenmedi. Bunun nasıl ekleneceğini de anlatacağım. Evet, Steps 20'de bu değişmiyor. Evet, Guidance değerini 7'ye alalım. OK diyelim. Burada Sampler'ı değiştirebiliriz. Euler E alalım.
Evet, sonrasında tekrardan bir oluşturalım. Evet, dikkat ederseniz sonucumuz bu şekilde. Tekrar web sitesine gidelim. LoRa'da çeşitli trigger'lar veya keyword'ler bulunur. Örneğin burada en başta almadığımız bölümü alalım, kopyalayalım. Evet, kopyaladığımız parçayı en başa ekleyelim. Evet, bu prompta biraz daha yaklaşalım. Burada LoRa'nın adını vermiş dikkat ederseniz. Bunun adı Sketchy. Bunun bir sağında da güç değerini görüyoruz. Varsayılan olarak 1 verilmiş. Ayrıca isterseniz keyword de kullanabilirsiniz. Burada dikkat ederseniz Sketchy, yani buradaki LoRA adını prompt içerisinde de kullanmış. Bu keyword'ü, yani anahtar kelimeyi kullandığınız zaman istediğiniz özelliklerde görselleri üretebilirsiniz. Şimdi burada gücü isterseniz biraz düşürelim. Örneğin 0.7 değerini girebiliriz. Buraya 0.7 değerini girdik. Tekrardan oluşturalım. Evet, tekrardan oluşturduğumuzda sonucumuzun bu şekilde olduğunu görüyoruz. Oluşturduğunuz görselleri isterseniz kıyaslayabilirsiniz. Daha önceki dersimde kıyaslayıcı düğümünün nasıl ekleneceğini öğrenmiştik. Burada load'u aratalım. Load image'i ekleyelim. Evet, varsayılan görsel buradadır. Gelin şimdi görselleri kıyaslayabileceğimiz düğümümüzü ekleyelim. Compare yazdığınız zaman image compare'ı bulabilirsiniz. Bunu ekleyelim. Burada load image'i buradaki image A'ya ekleyelim. LoRa'dan gelen image'i de B'ye ekleyebiliriz. Sonrasında karşılaştırma yapabilmek için randomize'ı fixed'e alalım. Ayrıca buradaki seed değerini de kopyalayıp buradaki seed değerine yapıştırabilirsiniz. Şu anda dikkat ederseniz böyle bir sonuç oluştu. Görsel karşılaştırıcının penceresini şöyle bir açalım. Tabii ki burada çok uygun bir karşılaştırma olmayacaktır. Buradaki görseli kopyalayıp Ctrl V ile buraya yapıştırabilirsiniz. Evet, sonrasında burada çeşitli değişiklikler yapabilirsiniz. Örneğin bunu 0.3'e getirelim. Yeniden oluşturalım. Evet, yeni sonucumuzu şöyle bir görelim. Bakın yeni sonucumuz altta yer alıyor. Buradan karşılaştırma yapabilirsiniz. Şimdi buradaki tüm istemi şöyle bir silelim isterseniz. Buraya Smiling Woman yazdım. Gülen kadın. Bakın herhangi bir şekilde trigger veya keyword içermiyor. Yani anahtar kelime veya tetikleyici. Yeniden oluşturalım. Evet, dikkat ederseniz bu kez sonucumuz bu şekilde. Şöyle bir karşılaştırma yapalım. Görüldüğü üzere taslak çizimle hani uzaktan yakından bir alakası yok. Şimdi buraya virgülden sonra sketchy style yazalım. Evet, bunu yazdıktan sonra tekrardan oluşturalım. Evet, şimdi de sonucumuz bu şekilde.
Şöyle bir karşılaştırma yaptığımız zaman yine de çizimlerin birbirine benzediğini görüyoruz. Hani renk tonları değişebilir ancak çizimde dikkat ederseniz birbirlerine yaklaşmış oldular. Diyelim ki bunun gücünü de artırıp azaltmak istiyorsunuz. Tekrardan buraya LoRA adı Sketch'i gücü de yeniden belirleyebiliriz. Örneğin buraya 0.4 yazalım. Şimdi bu 0.4'ü yazmadan önce bunu kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Çünkü bu görsele göre karşılaştıracağız. Evet, sonrasında tekrardan bir oluşturalım. Evet, bu kez sonucumuz 0.4'te bu şekilde. Aradaki farkı bu şekilde görüyoruz. Evet, güç değerini 1.5'e çıkardım. Bu sefer böyle bir sonuç elde ettik. Karşılaştırmayı da yapabilirsiniz. Evet, kısaca Clip Skip'ten de bir bahsedelim. Clip Skip ile bir modelin son katmanlarını atlatabilirsiniz. Şimdi buraya örnek bir düğüm ekleyelim. Arama bölümüne Set Layer yazdığınızda Clip Set Last Layer'ı bulabilirsiniz. Buradaki -1 Clip Skip 1 demektir. Bu değerde tüm klip katmanlarını kullanabilirsiniz. Daha detaylı çalışmalar yapabilirsiniz. Eğer burayı -2'ye alırsanız klibin son bir katmanını atlar. Böylece çok daha hızlı bir şekilde görselinizi üretebilirsiniz. Bu düğümü de Load LoRa'dan sonra ekleyebilirsiniz. Şöyle bir deneyelim isterseniz. Şuraya gelelim. Buradaki klip bağlantısını buna bağlayalım. Burayı koparabiliriz. Sonrasında bu klibin çıktılarını da buradaki klibe bağlayabilirsiniz. Şimdi tekrardan görseli şöyle bir oluşturalım. Evet, bu kez de sonucumuz bu şekilde. Bunu karşılaştırabilirsiniz. Şöyle bir 1'e alalım. Bakalım. Bu kez de sonucumuz bu şekilde. Sizler buradaki sonucu tekrardan kopyalayıp görsel yükleyiciye taşıyıp karşılaştırmalar yapabilirsiniz. Yani aynı görsel üzerinde. Sizler istediğiniz promptu girebilirsiniz. Hani sadece insanlarda görsel oluşturmak istemiyorum diye düşünebilirsiniz. The Cozy Old Room yazdım. Hani şirin, huzurlu bir oda. Evet, böyle bir görsel oluşturduğunu görüyoruz. Yine buradan derecesini değiştirip yeni görselle eski görseli kıyaslayabilirsiniz.
Son olarak LoRA yükleyicinin ayarlarını da inceleyelim. Burada model gücü ve klip gücü var. Strength Model'da Diffusion modeli ne kadar etkileyebileceği ile ilgili bir değer var. Altta da klip modeli ne kadar etkileyeceği ile ilgili. Örneğin modelin gücünü birden düşürelim. En son çıkarmış olduğum bir görsel vardı. Bakın, görsel altta bulunuyor bu şekilde. Örneğin burada bunu bir miktar şöyle bir düşürelim. Yarı değere getirelim. Evet, yeni sonucumuz bu şekilde. Hemen kıyasladığımız zaman sonucumuzu görebiliyoruz. Evet, oldukça küçük bir değer belirleyelim. Evet, bu kez de sonucumuz bu şekilde. Kıyasladığımız zaman sonucumuzu görüyoruz. Bunu tekrardan bir değerine aldık. Klip gücünü şöyle 0.5'e getirelim. Klip gücünü kıstığımızda da sonucumuzun bu şekilde olduğunu görüyoruz. Oldukça düşük bir değere alalım. Düşük klip değerinde de sonucumuz bu şekilde, bazı değişiklikler olduğunu görmekteyiz. Evet, eksi değerler de girebilirsiniz. İsterseniz bir de eksi değer deneyelim. Eksi değerdeki sonucumuz da dikkat ederseniz artık sketch değil, normal bir görüntüye dönüştürmüş. Klip gücünü 1 yapalım. Model gücünü eksiye getirelim. Evet, bir deneyelim. Evet, model gücünü düşürdüğümüzde sonucumuz bu şekilde. Daha çok bir boyama gibi olmuş. Sketch gibi değil. Sizler isterseniz model veya klip güç ayarlarını, isterseniz clip skip ayarlarını değiştirerek çok daha farklı görseller oluşturabilirsiniz. Ayrıca KeySampler'daki değerleri de değiştirmeyi unutmayınız. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Umut ediyorum bu ders sizlere faydalı olur. Sonraki ComfyUI derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, hep ama hep sağlıklı kalın.